Yeniden üretilen sürüm giriş. Herkese merhaba, Kırman'dan sonra hayata hoş geldiniz. Bugün çok az erkeğin gerçekten kavrayabildiği bir konuya dalacağız. Ancak bu bir kadının en derin arzularını açığa çıkarmanın anahtarıdır. Her kadının iki tarafı vardır. Çoğu zaman gördüğünüz versiyon ve yalnızca onu nasıl ortaya çıkaracağını bilen erkeğe gösterilen gizli bir taraf. Bu gizli yüzde bir, onun en engelsiz, tutkulu benliğinin bulunduğu yerdir. Ham arzuyla yönlendirilir ve korku veya tereddüt gibi olağan engellerden uzaktır. Peki bu dönüşümü ne tetikler? Bir kadının algısı artan bir uyarılma durumunda neden bu kadar dramatik bir şekilde değişir? Cevap, biyoloji, psikoloji ve evrim arasındaki karmaşık etkileşimde yatmaktadır. Uyarılmanın gücünü keşfedelim. Uyarılmanın gücü bir kadın en uyarılmış halindeyken yatak odasında neyin kabul edilebilir veya arzu edilir olduğuna dair algısı önemli ölçüde değişebilir. Genellikle itici veya itici bulabileceği şeyler aniden ilgi çekici ve heyecan verici hale gelir. Cinsel uyarılma, korku ve iğrenme gibi duyguları azaltır, sanki beyin o anda kendini yeniden yapılandırır ve aksi takdirde kaçınacağı deneyimleri benimsemesini sağlar. Neden seks iğrenç olabilir ama değildir? Bir an için seksin aslında neleri içerdiğini düşünün. Yakın fiziksel temas, vücut sıvılarının değişimi ve vücudun diğer bağlamlarda her zaman temiz kabul edilmeyen kısımlarına maruz kalma. Tamamen mantıksal bir bakış açısından bu faktörler doğal bir iğrenme tepkisini tetikleyebilir. Ancak uyarılma devreye girdiğinde bu tepki geçersiz kılınır. Bir zamanlar iğrenç görünen şey önemsiz hale gelir ve odak noktası tamamen zevke ve bağlantıya kayar. Bu, evrimsel bir bakış açısından mantıklıdır. İnsanlar seksin mekaniğinden çok iğrenirse, üreme ve dolayısıyla türün hayatta kalması tehlikeye girer. Evrimsel bakış açısı uyarılma, insanların cinsel aktiviteyi engelleyebilecek doğal iğrenme faktörünü aşmalarına yardımcı olarak hayati bir evrimsel işlev görür. Bu, üremedeki biyolojik rolü daha derin bir duygusal ve fiziksel bağ gerektiren kadınlar için özellikle geçerlidir. İlk başta itici görünebilecek oral seks gibi hareketlerin bile evrimsel faydaları vardır. İnsanlar ve bonobolar gibi diğer primatlar arasında oral seks, uyumluluğu değerlendirmenin ve güven oluşturmanın bir yolu olabilir ve bunu sadece fiziksel zevkten daha fazlası haline getirir. Bağ kurmayı teşvik eder ve ilişkileri güçlendirir. Uyarılma deneyi büyüleyici bir çalışma bu olguyu vurgulamaktadır.
Araştırmacılar doksan kadını üç gruba ayırmıştır. Biri erotik materyal kullanılarak cinsel uyarılma durumuna getirilmiş, diğeri genel olarak olumlu bir ruh haline sokulmuş ve üçüncüsü nötr bir duygusal durumda kalmıştır. Daha sonra her gruptan hafif rahatsızlıktan düpedüz iğrençliğe kadar değişen görevler yapmaları istenmiştir. Örneğin bir vibratörü yağlamak, ellerini kullanılmış prezervatif kavanozuna sokmak veya büyük bir böcek içeren bir bardaktan içmek. Sonuçlar göz açıcıydı. Uyarılan grup en iğrenç olanlar dahil neredeyse tüm görevleri kolaylıkla tamamlamıştır. Mutlu ama uyarılmamış grup sadece birkaç cinsel olmayan görevi başardı, nötr grup ise en basit zorluklarla bile mücadele etti. Bu çalışma, cinsel uyarılmanın kişinin iğrenme algısını nasıl önemli ölçüde değiştirdiğini ve onları yeni deneyimlere daha açık hale getirdiğini vurguluyor. Vahşi tarafını açığa çıkarmak. Her kadının gizli bir tarafı vardır. Toplumsal normlardan, korkudan ve özbilinçten uzak bir versiyonu. Ancak bu tarafı ortaya çıkarmak için özel bir erkek gerekir. Bu, manipülasyon veya baskı ile ilgili değildir. Arzularını keşfetme konusunda rahat hissettiği, güvenli, güven verici bir ortam yaratmakla ilgilidir. Onun engellenmemiş benliğiyle ne kadar çok bağlantı kurarsanız size olan bağı ve sadakati o kadar derinleşecektir. Duygusal güvenlik oluşturmak. Bir kadının bu düzeyde açıklığa ulaşması için duygusal güvenlik esastır. Sabır, anlayış ve yargılayıcı olmayan bir tutum çok önemlidir. Size güvenebileceğini bildiğinde gerçek benliğini paylaşma konusunda kendini daha güvende hissedecektir. Bu duygusal güvenlik güçlü ve yakın bir ilişkinin temelini oluşturur ve onun engelleri bırakıp en çılgın arzularını kucaklamasına olanak tanır. Sonuç işte karşınızda bir kadının gizli arzularının ardındaki psikoloji ve onun en gerçek benliğini nasıl açığa çıkaracağınız. Onun duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarını anlayarak yüzeyin ötesine geçen ve gerçekten derinleşen bir bağ yaratabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Konuşmaya devam edelim. Kadınları anlamakla ilgili öğrendiğiniz bir şey var mı? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşın.